Ne geceydi be! Bundan sonra beni ararsanız her akşam Sibel Pavyon'dayım. Abanta ça ça ça!
Oğlum, her gece adamı davet etmezler. Pederin gönderdiği paraya güveniyorsan 4 gün sonra aç kalırsın. Sen bu hafıza dua et. Onun yaptığı masajlar sayesinde Semra ablamız bize 5 kuruş harcatmadı.
Ya bırakın dalga geçmeyi.
Oğlum, kadın sana tutuldu. Eğer şu mübarek kafanı kullanırsan sayende biz de yaşarız.
Hadi saçmalamayın da giyinmeye bakın. Dersi kaçırmayalım.
Şu dünyanın haline bak be! O balık gibi kadın ben dururken kalktı da buna aşık oldu.
Hmm.
Murat! Murat, gelsene!
Merhaba.
Merhaba, seni almaya geldim.
Beni almaya mı?
Dün gece söz vermiştin ya bana, unuttun mu yoksa?
Yo, unutmadım ama...
Hadi be! Hadi gel! Kollarının arasında öyle mesudum ki... Bugün hayatımın en güzel günü. Onu benimle paylaştığın için sana teşekkür ederim Murat.
Teşekküre lüzum yok ki. Bu benim için de çok güzel bir gün oldu.
Hadi bizim eve gidelim.
Geç olmadı mı?
Olsun, sana bir kahve ikram etmek istiyorum. Hadi, sonra istersen gidersin, hadi. Gel. Nasıl, evimi beğendin mi?
Evet, sevimli bir daire. Çok da güzel döşemişsin.
Bak orada içkiler var, kendine bir şeyler al.
Hı hı.
Bak orada, ben şimdi gelirim.
Murat! Gelsene buraya. Gel.
Aferin, iyi becerdin. Oğlan sudan çıkmış balığa döndü. Yaman kadınsın ve selam.
Daha ne kadar devam edecek bu oyun? Kendimi çocuk dadısı gibi hissetmeye başladım.
Ben sana haber veririm, merak etme.
Aferin, iyi becerdin. Durumu gözünle gördün mü? Eminsin değil mi?
Tabii efendim. Delikanlı kadından ayrılamaz hale geldi. Ona deli gibi aşık. Her gece beraberler. <laughs>
Mükemmel. Jale, bir dakika gelir misin kızım? Seninle biraz konuşmak istiyorum. Sen gidebilirsin Hasan. Sana Murat'la ilgili tatsız bir haber vermek zorundayım.
Ne olmuş Murat'a?
Korkarım ki sana layık bir genç değil artık.
Ne demek istediğinizi anlayamadım.
Hasan bu sabah Ankara'dan geldi. Murat'ı uzaktan bir kolaçan etmesini söylemiştim. Evlenmeye hazırlandığım delikanlının bir metresi varmış. Hem de bir bar kadını.
Hayır, inanmam böyle bir şeye. Pis bir dedikodu bu.
Hasan onları gözüyle görmüş. Seni üzmek istemezdim ama istikbalin, saadetin söz konusu olunca gerçeği bilmen daha doğru olur diye düşündüm.
Ben Murat'ı tanırım. Gözümle görmeden böyle şeye inanmam.
İstersen birlikte Ankara'ya gideriz, gözünle görürsün.
Buyurun efendim.
Murat Bey'i aramıştık. Evde mi acaba?
Hayır yok efendim. Ama siz içeri buyurun. Ha? Siz Jale Hanım olacaksınız galiba.
Evet. Murat nerede acaba? Bu saatte mektepte değildir herhalde.
Ha, tabii, tabii, mektepte değildir. Olamaz zaten, öyle değil mi ya?
Biraz beklesek gelir mi dersiniz?
Geleceğini hiç sanmıyorum. Bu akşam bir arkadaşıyla buluşacaktı da.
Öyle mi? Kim acaba bu arkadaşı?
Doğrusu ben de pek tanımıyorum. Herhalde gece geç gelir.
Gidelim kız.
Geldiğinizi öğrenince çok üzülecek. Sizi nerede bulabilir acaba?
Biz onu buluruz. Hadi.
Hı?
Ne düşünüyorsun Jale?
Kötü bir şey görmekten korkuyorum. Şayet öyle olacaksa Ankara'ya geldiğime pişman olacağım. Peki şimdi nereye gidiyoruz amcacığım?
Murat'ı görmeye. Onu nerede bulabileceğimizi biliyorum. Şurada bir yerde hava kararmadan bir de yemek yiyelim. Bu manzaranın senin için ne kadar acı olduğunu biliyorum. Ama gerçeği öğrenmen lazım.
İnanamıyorum. Murat nasıl bu hale gelir? Onunla konuşacağım.
Hayır, dur, acele etme. Bakalım bu gece nasıl bitecek. Bekleyelim. Takip et. Artık İstanbul'a dönebiliriz.
Hayır. Murat'ın evine gideceğiz. Onu bekleyip konuşacağım. Gidelim şoför efendi.
Dur, yapma Murat! Sıkıldım vallahi.
Demek aşkım seni sıkıyor.
Hayır ama bu gece uyumak istiyorum. Çok yorgunum.
Pekala. O zaman biz de yatar uyuruz. Hadi.
Olmaz! Beraber uyuyamayız. Beni memnun etmek ister misin?
Tabii. Ne istersen söyle yapayım.
Bu akşam evine git, ne olur.
Hı? Beni kovuyor musun?
Yo, kovmak değil ama... Söyledim ya, çok yorgunum, uyumak istiyorum.
Pekala. Uyu o halde.
Ben seni yarın ararım.